Video başlamadan önce videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sosyal medyada CZN Burak olarak tanınan Burak Özdemir'in trafik kazası geçirip hayatını kaybettiği iddia edildi. Burak Özdemir, sosyal medyada bilinen adıyla CZN Burak, 24 Mart 1994 tarihinde dünyaya geldi. Türk yemek tarifleri hazırlama ve sunma tekniği onu internette ünlü yaptı. Burak Özdemir, küçük yaşta dede mesleğini sürdürmeye karar verdi. Hatay'da dedesine ait olan küçük bir lokantayı işletmeye başladıktan sonra İstanbul'da da şube açtı. CZN Burak, Arap ve Anadolu mutfağına ait yemekleri kameraya karşı gülümseyerek yaptığı yemek şovlarını sosyal medya platformlarında yayımlayarak tanınmış ve bir internet ünlüsü haline geldi. 27 yaşındaki Burak Özdemir'in Instagram'da yaklaşık 25 milyon takipçisi bulunuyor. Burak Özdemir, sosyal medya hesabından, "Sanırım bazı arkadaşlar şaka yapmak istemişler ama çok mesaj geldi. Arkadaşlar ölmedim, yaşıyorum çok şükür." Paylaşımını yaptı.